Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Super Bear'ın yeni hali ve eski halini, şöyle yeni haline bakalım. Buradan toplar çıkıyor.
Yanlışlarını düzeltecekmiş.
Bakın burası böyle, iyice bakın ama.
Neden şimdi istifa etmiş dedi. Belki vakti
Burada bir sürü yer var değil mi?
belli.
Hatta koca ev var.
Çok
Şimdi eski haline geçelim.
haklıymışsın Han Jae-joon'dan daha önce gelmeli.
Şimdi size de göstereceğim. Buradan çıkıyoruz. Buradan Google Google Chrome'a giriyoruz.
Nasıl hissediyorsun?
Google Chrome'a girdik ya, giriyoruz.
Törende söyledikleri hakkında.
Dostum tekniği. Şöyle arkadaşlar.
Özür diledi. Ne zaman? Görüştünüz mü?
Şöyle hemen
Delirmiş.
buradan
Niye ona bu şansı verdin? Ah, bu kız gerçekten yüzsüzün teki. O zaman neler yaşadığını görse özür dilemeye yüzü olmazdı. O olmasa hala film sektöründeydi.
Süper
<laughs> Sen de az abartmadın. Dizileri filmlere tercih ediyorum. İyi ki erkenden bırakmış. Umarım şirket Bakalım ne zaman dönecek.
Ture Bear
Ah, sen de ondan nefret etmek zorunda değilsin. Etmek istiyorum.
Oy
O günleri düşününce. Ah,
oyna aradık. Hmm, bir sürü yer var.
yok. Nasıl oldu?
Şöyle bakın. Burada oyunu başlat.
Ciddi
Bakın burada şu an
Hı.
burada yükleniyor gördüğünüz gibi. Bu reklam değildir bu arada.
Ama bunu düşünmeyeceğim. Düşünme zaten. Ona kafa yormana gerek yok. O peşinin çaresine.
Şu an yükleniyor arkadaşlar. Hala yükleniyor. Yüklen artık. Ha, olsun.
Hala Han Jae-joon'la mutlu bir evlilikleri var değil mi?
İki dakika bir şeye bakalım.
Ah, konu film olunca senin de dünyadan haberin olmuyor.
Ne? Yükleniyor arkadaşlar. Azıcık bir şey kaldı. Heh. Açıl. Açılıyor arkadaşlar.
Boşandılar mı?
Stars.
Yıl falan oldu.
Press. Online'a girelim.
Aa,
Load.
anladım. Üzülme, boşanmak bir şey değil.
Bakın böyle bir şey var.
Onun kardeşi var mıydı? Ha, doğru ya, tek çocuk demiştin.
Buraları geçiyorum, sizi çok sıkmıyorum.
Evet, evet. Tek çocuk.
Eskiden böyleymiş arkadaşlar.
Hadi. Heh, yüklendi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok tatlı. Ama kasıyor, bayağı bir kasıyor. Bakın arkadaşlar çok tatlı. Bunu alabiliriz.
Benim için hayat
Şöyle oksijen var. Bakın. Yanında oksijen var.
acının kutu gibi. Hayatıma baktığımda
Hmm, üç ay var.
sadece birkaç isim görüyorum.
Süper adı bile yokmuş eskiden arkadaşlar.
Dünya,
Ya da bu yanlış gösteriyor.
Can Sağlam.
Hadi gelin kutu açalım mı? Oha, oğlum şuna bak. Gördünüz mü? Sadece tek dükkan varmış burada eskiden. Vay be. Vay be. Eskiden böyle bir şey. Oha, salıncak bile yokmuş. Bakın. Biz bunu okulda bilgisayardan gördük.
Acıyor mu? Avuca vurulması böyle acıtır. Arkadaşının canını acıdığını düşünemedin.
Aa.
Dedim ya, öğretmen söyledi.
Kutu açmak bedava mı?
Ryu Eunjun dedi ki, sen duyduklarını duyuyor musun?
Hadi bunu takalım. Hadi arkadaşlar kutu açma videosu. Full kutu açıyoruz. Yok tabii ki de öyle bir şey.
O zaman anladım.
Ama onun da eski Super
Onu asla yenemeyeceğimi ve o günün
Adventure'da,
etrafındaki herkes Eunjun'u seviyordu. Açıkçası
eski Super Bear'da.
ben de onu sevmiyordum.
Hı. Parayla herhalde hiçbir şey yapılmıyor. Şuradan takalım.
Hadi hadi gelin.
Tamam. Hadi birkaç tane açalım da.
Söyleyebilseydim. Öğretmenim, sizi görmek çok güzel. Merhaba. Oh Eunjun, şu haline bak, koca kız olmuşsun.
Ho ho. Şuna bak.
Ondan
Gördünüz mü Herobrine? Herobrine bunu takacağım.
bizim de dersleri onu tazeleriz.
Tamam, gidebiliriz. <laughs> Gidebiliriz, yok o.
Bu yüzden notlarımızın olduğunu düşünmemeliyiz.
Düşünsene.
Çünkü sahip olduklarımla
Oha kara. Şöyle bir şey görüyorsun.
annemi mutlu edebiliyorum.
Bu arada oyun çok kasıyor arkadaşlar. Oyun bayağı kasıyor.
Abimi
Çünkü biz bir siteden açtığımız için. Hadi bu. Çöl bedava. Çöle gitmek bedava oğlum.
Ondan başka kimsem yok.
Hadi gidiyoruz. Karakterimi yapabilir miyim acaba? Onu merak ettim bak. Geldik. Karakter karakterimi yapmayı deneyeceğim hadi. Be. Direkt üstünde göstermiyor bu arada. Şöyle altmış var kısmı.
Beni açın.
Bu arada arkadaşlarla okulda oynadık. Oradan biliyorum yani.
Bunu sana ne zaman verdim?
Oha! Bak. Arkadaşlar. Bayağı kasıyor. Çöl bayağı kasıyor arkadaşlar. Yani sizde nasıl bilmiyorum da çöl çölde bayağı bir kasıyor oğlum.
Sebebi benim.
Bayağı kasıyor.
Bu yüzden bana
Oğlum oyun arkadaşlar çok kasıyor. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.
Sayo.